Ben büyüğüm. Alışkınım da. Halime anamın kokusunu arar.
Annem nerede? Ana baba neredesiniz?
Anne. Anne. Sen misin? Anne gitme. Neden bana yüzünü göstermiyorsun anne? Anne. Neredesin? Neden gelmiyorsun anne? Bırakma beni anne. Anne.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Ana. Anne.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Anne. Ananı çok özlerim Bala Hatun. Bu hasret hiç bitmez.
Gözümden gönlümden düşen düşene.
Anne. Bir kere yüzünü göreyim ana.